Diğer bir sonu konuyu daha anlatayım. Peygamberimiz bu Züreyk Mescid'in olduğu yer, burası Kaynukalara yakın, Nadiroğullarına yakın olduğu için büyü işleriyle uğraşıyorlar. Lebit bin Asam denilen bir adam. Peygamberimiz aniden bir ağırlık basıyor üzerine. Bu esnada istirahate çekiliyor. Melekler peygamberimizin yanında olanları anlatıyorlar. Ne olmuş buna peygamberimize? İşte ona büyü yapılmış. Kim büyü yapmış? Lebit bin Asam. Ne yapmış? Onun saç ve sakal telini bir tarağa bağlayıp büyülemiş, kuyuya atmış. Hangi kuyu? Zürek kuyusu. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu rüyadan uyanınca sahabeleriyle buraya geliyor. Zürek kuyusunun bütün suyunu boşaltıyor. İçinde ise meleklerin ona anlattığı gibi tarak. Tarakta Efendimizin saçı sakalı. O yüzden eskiler dinsiz imansız yere gittikleri zaman saçlarını, sakallarını, tüylerini çöpe dökmezler. Başından iş gelmesin diye takip ederlermiş. Ta ki ne oluyor? Peygamberimiz Aleyhisselam'a iki süre geliyor. Çok bildiğiniz süre. Bu olay üzerine geliyor. Ben gidelim artık, bir şey anlatmaya gerek yok maşallah, biliyorsunuz. Aynen. Muavvizeteyn. Nedir o? İki tane zırh. Muavvizeteyn. Felak ve Nas sureleri gelince Peygamberimiz her sabah kalktığında okuyor, avucunu üflüyor, bütün vücudunu sıvazlıyor. Bir ay önce geldiğimizde Cuma hutbesi buydu. Birinci rekatta Ayetel Kürsi, ikinci rekatta İhlas, Felak ve Nas okudular. Hutbede şunu dediler. Ey Müslümanlar, kendinizi okumayı unutmayın. Çocuklarınızı da ihmal etmeyin. Çünkü şarlatanlar oyunlarla, filmlerle, şarkıların tonajlarıyla, bilinçaltı replikleriyle arka taraftan mesajlar gönderiyorlar. İhlas, Felak, Nas'ı Peygamberimiz vefat edeceği zamana kadar her sabah kalktığında okudu, akşam okudu. Vefatının son günleri de Ayşe annemizden rica etti, ellerini kaldıramadığı için yorgunluktan o sıvazladı. Burada çok hatıra var. Aşağıda Kuba'ya giden yol var.
Etmek için bir gerekliliktir. Allahu Teala İsra suresi seksen ikinci ayette şöyle buyurur. Biz Kur'an'dan müminler için şifa ve rahmet olacak şeyler indiriyoruz. Zalimlerin ise Kur'an ancak zararını arttırır. Zarardan, hastalıktan ve sıkıntılardan kaçınmanın yolu kendini korumadan ve muhafaza etmekten geçer. Ey Allah'ın kulları! Bu sebeple kendinizi, çocuklarınızı ve evlerinizi şer'i virtler, sabah ve akşam zikirleri, bir yere giriş çıkış, yeme içme, uyuma ve uyanma gibi mahlukatın efendisi olan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den sabit olan zikirlerle muhafaza altına alın. Bu zikirler Allah'ın izniyle koruyucu bir kaledir.